G P Oyuncak kanalından herkese merhaba. Ben Sena.
Ben Buğra.
Arkadaşlar buraya daha fazla video çekmemizi istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Kesinlikle.
Bugün yılbaşı ruhuna girdik ve sence yılbaşı demek ne demek Buğra?
Ne demek Sena?
Hediye demek. Hediye de G P Oyuncak demek.
O zaman bugün ne yapıyoruz?
Bugün challenge'lar yapıyoruz, deli bir rekabete giriyoruz ve seninle çok güzel hediyeler kazanıyoruz.
İlk challenge'ımız ne?
İlk challenge'ımız kutumda ne var? Diğer challenge'larımızı anlatacağım. Hadi ilkine başlayalım.
Başlayalım.
Arkadaşlar kutumuz geldi. Şimdi içine bir sürü G P oyuncağı gelecek ve doğru tahmin edenler challenge'da bir puan kazanmış olacak.
Bir sürü oyuncak gelecek dediyse arkadaşlar sırayla gelecek. Senin demene göre burası da olacak ve tek tek onların hepsini algılamaya çalışacak. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ve biliyorsunuz her zamanki gibi kim kazanacak? Tabii ki de Buğra kazanacak ve Sena avcunu yalayacak. Bugün en fazla puan toplayan hediyemiz var mı?
Tabii ki de.
O zaman başlayalım. Evet Senacığım, ilk sen bakmak ister misin? Tabii ki de.
İsterim.
Hayır, ben bakıyorum.
Ya hayır.
<laughs> İkimiz de aynı anda bak. Ben buldum. Ben buldum.
Ben de buldum.
Ben de buldum.
Ben de buldum. Ben de buldum.
Hadi ilk ben söylüyorum.
Hayır ilk ben söyleyeyim. Aynı anda söyleyeyim.
Tamam. Bir, iki, üç.
Cry Baby.
Cry Baby.
<laughs> İlk ben söyledim.
<laughs> Senden çalmaya çalıştı. Doğru cevap.
Evet, hem de yeni serisi çünkü saçları böyle gerçek gibi.
Ama haksızlık, Cry Baby'leri bende çekmedikleri için ben tam hakim <laughs> değildim. Bundan sonra Cry Baby'lerde ben olmamı istiyorsanız like atın. O zaman bu senin mi oldu? Bildi.
Evet, şu an ben bildim. İlk, ilk puan.
Tamam bu, bu... Aa, harbiden de Cry Baby. <laughs> Çok tatlı. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Bayıldım. Teşekkür ederim bana yeni yıl hediyesi verdiğin için.
Hadi diğeri gelsin.
Senacığım bu sefer gözlerimizi de açmıyormuşuz.
Evet, dokunuyorum.
Ne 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 bu Sena?
Ay!
<laughs> Sena. Aa, bu insan.
Bir dakika, ne bu? Ben dokunamadım.
Bu bu insan insan. <laughs> İnsan koymuşlar buna.
Bir şey var ama yapamam ona ben dokunmak. Ay!
Gülüyor. Burada bir, bir... <laughs> Buraya birisini mi koy?
Ay bu ne bu ne bu ne?
Hayır hayır.
Iy, ben yapamam galiba.
Bunu ben de ay kork. Hayır, hayır, hayır.
Ya Burak çok kork.
Ben, ben ya. Hayır bu, bu canlı. Bu canlı.
Yapamam ben, sen bak buna. Yok, kaybedebilirim. Yapamam, yapamam.
Hayır, hayvan koymadınız değil mi? Asla biz öyle bir marka değiliz. Biz yapmayız. Biz ya.
Ne?
Bu bir YouTuber. İran kökenli. Bu benim en yakın arkadaşım Emat. <laughs> Hazır mısın Sena? Sena ben bunu
Sena, ben buna.
ben bunu ana... Cicciobello. Cicciobello. Evet Cicciobello.
Ya.
Çünkü çok almak istiyordum. Aşırı istiyordu.
Ben az önce korktuğum için biraz temkinli yaklaştım ve Buğra aldı böyle.
<laughs> Senacığım bu sefer de gözlerimizi aç. Aç.
<laughs> Sena açmıyoruz göz.
Dur ya dur, korku. Ben buna dokunamam asla. Ay bu ne bu ne? Böcek gibi.
Sena bu da bu sıcak.
Aman of. Ben yapamıyorum Buğra. Of, hayvan mı?
Aa buldum, buldum, buldum.
Ne?
Aa bu canlı. Bu canlı. Sena. Sena bu aşırı canlı.
Ya Buğra.
Neredesin? Sena neredesin?
Buradayım. <laughs> Ben yapamam. Yok ben yapamam.
Niye yapamazsın?
Vallahi hayır. Aa, aa, yok.
Ya tut. Tut.
Yapmam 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 yapmam. <laughs>
<laughs> Ama ben cevap vermedim ama sıcak su torbası olduğunu biliyordum yani, o yüzden.
Gözümü açacağım artık.
Biliyordum yani o yüzden.
<laughs> Kendimi garantiye aldım. Ama üstü tüylü ya, ben üstünden korktum. Sıcaklığı hissedince anladım. Bir an mikrodalgadan bir şey aldık gibi hissettim böyle.
Ay.
Güzeldi. Evet Senacığım. Bu sefer umarım korkmayacağım bir şey olur. Aa! Aa, buldum.
Ay.
Ben bu konuda ben profesyonelim. Ben aşırı profesyonelim ve slime.
Ben de buldum, ben de buldum. Söyleyebilir misin? Slime, slime, slime.
Ben dedim ilk. <laughs> Ben söyleyebilirim demeden önce diyecekti benim canım Senacığım. Ne slime'ı? Bu şey ee, Treasure ee, Smasher, Smasher.
Ee, Smashers, Smashers. Smashers. Ben bildim.
Ama ben kopyayı verdim sana. E ben demesem bilemeyecekti.
Alakası bile yok. Ben kazandım bunu.
Peki bu slime nereden çıkıyor arkadaşlar? Görmüş olduğunuz gibi bu Smashers'ların içinden çıkıyor. Eğer bunun ne olduğunu bilmiyorsanız kanalımızda çok güzel bir şekilde bunun açılışını Sena ile birlikte yaptık. Oradan izleyebilirsiniz. İçinden inanılmaz derecede güzel parçacıklar çıkıyor ve slime de onlardan bir tanesiydi. Woo! Senacığım hazır mısın?
Hazırım.
Ben ben buldum. Ee, hayır bizi tekrarlayan flamingo vardı ya.
Bir dakika, ben buldum, ben buldum.
Bizi nasıl kaplumbağa?
Ee, kaplumbağa bu, kaplumbağa, kaplumbağa.
Bu
Little Live Pets'in kaplumbağası.
olamaz çünkü kaplumbağalarda boyun böyle olmuyor. Hazır mısın?
Hayır hayır böyle.
Çıkart.
Hazır.
Hazır. Hayır işte flamingo.
Kaplumbağa.
İşte bizim flamingo. Kız baksana.
Hayır kaplumbağa baksana.
Aa. Bunu biz seninle çekmedik. O, o zaman bu benim olsun.
Bu elde ben aldım. Buğra.
Hayır bu, bu benim olsun. Tamam bu benim. Ee, kaktüs.
Buğra hazır mısın?
Çam ağacı, çam ağacı, çam ağacı.
Ya ama benden önce soktu elini.
Hayır aynı anda şey yaptık, baktık.
Hayır. Saymak istemiyorum.
Bu, bu çam ağacı, çam ağacı, çam ağacı.
Evet tamam.
Bakın, çam ağacı. De.
Aa ama bir dakika, bu oyuncak olmadığı için kazanmış olmuyorsun. Sadece oyuncakları bilince kazanıyorduk. Oley be.
Sena al bu ilk sen başla. Ben yine direkt...
Ah ah Magic Mixies, Magic Mixies.
Ama Sena şimdi ağlıyor diye ben sonradan dokundum ve direkt bildi. Ve bu videoyu da Umut Aday'la birlikte çekmişlerdi arkadaşlar. İzlemek istiyorsanız kanalımıza bakabilirsiniz. Ben izledim. İkisi de güzel sihir işini yapamıyorlar anladığım kadarıyla. Bunun yenisini birlikte çekelim.
Çok iyi yapıyoruz bu arada.
Bunun yenisini birlikte çekelim. Benim gözüm açık. <laughs> Evet, gözlerim kapalı kalmış bir ya. Ee, bunun yenisini ben birlikte çekmek istiyorum. Tamam mı? Bir gün birlikte yapalım.
Tamam.
Çok ciddi diyorum.
Olur.
Bir gün yapacağız arkadaşlar.
Bu arada çok güzel bir oyuncak arkadaşlar.
Like atarsanız yapacağız. Çok güzel like gelirse yapacağız.
Evet.
Ama bunu ben çok sevdiğim için o zaman bu da benim oluyor. O güzel yeni yıl hediyesi topladım ya. Bütün arkadaşlarım yollayacağı hediyeyi bir videoda çıkardık yemin ediyorum. İlk challenge'ın kazananı Sena oldu arkadaşlar. Ama o kadar iyi bir insan ki Buğra'cığım dedi bunların hepsinde benden var. Bunların hepsi senin olsun dedi. Sen bir tanesin.
Arkadaşlar öyle bir şey yok. Şimdi üç tane challenge'ımız var. En fazla challenge'ı kazanan oyuncakların sahibi olacak. O yüzden ilk turu ben kazanmış oldum.
En çok evet.
Bakalım diğer iki turda ne olacak? Arkadaşlar yeni challenge'ımızda Buğra ile benim şimdiye kadar çektiğimiz tüm G P oyuncak videolarından bir kolaj hazırladılar. Ve o kolajda en komik anlarımız var. Bugünkü challenge'ımızda gülmemek.
Hani gülmeyeceğiz ya, kendimi hazırlıyorum. <laughs> Anlatayım diye.
Ya Buğra ya.
Şimdiden kendimi hazırlamaya çalışıyorum. Hazır mısın?
Ya hazır değilim. Benim için çok zor olacak da. Neyse.
Evet, sen çok gülüyorsun. Ben böyle ama el kol ağız kapatmak yok.
Tamam.
Tamam mı? Hazır mısın? İlk gülen kaybeder.
Tamam.
Tamam. Kulaklıklarımızı taktık.
Videomuz hazır.
Siz de hazırsanız başlatıyorum.
Arkadaşlar merhaba. Hepiniz hoş geldiniz.
Her şey gerçekçi ya. Krem peynir kutusuna kadar bu kadar gerçek aynısı olamaz. Gerçek. Dün sabah kahvaltıda <laughs> yediğim kutu şu anda oyumda önümde. Minyatür olarak. Onları da buraya bu şekilde yerleştiriyorum.
Üzerimdeki iki beden büyük gelmiş bana.
Yeniden bana müşteri geliyor. Bu sefer
Güldün.
Hayır.
böyle el arabasıyla geliyor.
<clears throat> Yaptım.
Bu müşteri de Sena'nın teyzesinin oğluymuş. Aa, beş farklı şey geldi, elma dilimi gibi.
Evet. Çok güzel. Evet bakalım üçüncü jürimiz ne diyor?
<laughs> Ne?
Arkadaşlar Buğra dedi.
<laughs> Kanka. Kanka. Kanka.
Kakla.
Kanka.
Kakla.
Kanka.
Kan.
Kanka. Ka. Ka.
Kanka, kanka, kanka.
Evet. Gaga. Gaga. Gaga.
Lala.
Gaga.
Lala.
Gaga. Gaga. Gaga.
Pas.
Gaga.
Güldü.
Pas.
Gülüyor.
Ses çıkardım arkadaşlar.
Kaplumbağa.
Doğal.
Kaplumbağa.
Kanguru. Kaç kere seviyorsun Iron Man'i?
Allah aşkına. Çarpı yüz.
üç bin kere. Beni üç bin kere seviyor çünkü.
Spiderman.
Spider-Man, Spider-Man. Iron Man ne hediye etmişti Spider-Man'e? <laughs> Sena'nın yine rezilliği geldi. Bu challenge'ın kazananı ben oldum çünkü ondan önce o kendi ses çıkardı ve kaybetti.
Hayır. Hayır sen olmadın, ben oldum.
Ya ben hiç hediye alamıyorum uzun zamandır, farkında mısın? Neyse arkadaşlar, sıradaki challenge'a geçelim.
Arkadaşlar üçüncü ve son challenge'ımıza geldik. Dönen tahta oyunu. Bu oyunda önce tahtamızı döndüreceğiz. Sonra pimpon topumuzu atacağız ve hangi tarafa düşerse o taraftaki oyunu oynayacağız.
Ya da ödülü kazanacağız arkadaşlar.
Ya da
Önümüzde birbirinden güzel oyuncaklarımız var. Benim burada gözümde direkt Akedo var. Ama buraya sığmadığı için arkadaşlar Senacığım,
Goo Shifters yerine
Go Shifters arazi aracı hediye edeceğiz arkadaşlar. Onları sadece göstermelik koyduk. Ve senin tarafında ne var?
Batman Mini yerine de Batman'imiz var.
Dev Batman'imiz olacak. O zaman ben döndürüyorum, sen atıyorsun. Hazır mısın?
Evet.
O zaman senin için döndürüyorum. Topu bırakıyor. Evet, evet, evet. En güzeli şalgam geldi.
Hem de çok acılı. Arkadaşlar nasıl içeceğim bilmiyorum. Of.
Ben hayatımda hiç şalgam içmemiştim. Burada da deneyimlemek istemiyordum. Benim için çok iyi oldu. Aslında içtim ya.
Çok acı.
Ama böyle, böyle, böyle dokundum böyle.
Of, acı kokuyor.
Bitecek, bitecek.
Hayır bitiremem.
Bit, bitecek.
Arkadaşlar.
Ne diyor reji? Komple bitecek diyor. <laughs> Ne? Hadi diyor. Reytingler düştü diyor. <laughs> Like'lar düştü diyor. Oh! Oh! Hem de hasta hasta o kadar iyi gelir ki iki bin yirmi üçe böyle şifa ile giriyoruz sayende.
Arkada içeceğim devamını arkadaşlar.
Hayır, arkada yok. Hayır, biraz bir iki yudum daha. Biraz yaralayacaksın. Olmaz. Olmaz. Olmaz, olmaz, olmaz. Oh, biraz daha. Şifa.
O kadar acı ki.
O kadar acı ki konuşabiliyor. Konuşabiliyorsa acı değil arkadaşlar. Tamam hadi o zaman sen döndür, ben yapayım. Hadi hadi.
Ah, döndürüyorum.
Öyle bir şey yaptığın anda sana... Evet, evet. Hayır. Ben sana mı yapıyorum? Öyle oluyor mantıken. Hayır, öyle olmuyormuş mantıken.
Ben senin önünde balon patlat.
Arkadaşlar yüzümden... Hayır, hayır yapma. Yapma, yanarız. Umarım burada patlar ve umarım başka balonumuz yoktur.
Dekorla patlatacağım. Hazır mıyız? Gel.
Hayır, hayır istemiyorum.
Kaç bakalım. Ah!
<laughs> Oğlum hayır. Sen... Videonun yarısında var mıyım yok muyum bilmiyorum.
Ben de korktum.
<laughs> Bu çok zevkliydi.
Ay. Ay neyse sıra bende.
Döndürüyorum. Hayır, Akedo olmaz. Akedo... Evet. Sena bugünden beri ne diyor? Çiğ köfte yiyelim diyor.
Ama daha az önce acı yedim ya.
Ben senin en yakın arkadaşın ve en iyi arkadaşın olduğum için sana kıyamıyorum. Küçük vereceğim. Aç ağzını.
<laughs> Hayır. Ay, acıya şey yapıyor bir de sürüyor. Hayır hayır. Ya arkadaşlar.
Ah, yanıyorsan bunu iç. Al al al. <laughs> Onu da iç. <laughs> Hadi içtik içtik içtik.
Arkadaşlar çok kötü acı.
Dur.
Arkadaşlar bunlar nasıl challenge'lar böyle?
Ne, nasıl challenge'lar? Hop mis, yarasın şifa olsun. Hadi bakalım. İç iç. Hayır, ondan da iç iç. İç iç. Ama içmezsen bir tane daha gel.
Ay tamam yeter. Yeter arkadaşlar. Ben devam edeyim.
Bu kanaldaki en eğlenceli videolarımızdan bir tanesini daha şahitlik ediyorsunuz arkadaşlar. O zaman sen döndür, ben de sıra. Hazırsanız Batman kime gideceğini iyi biliyor arkadaşlar. Çünkü buradaki en büyük Marvel ve D C fanı kim? Buğra. Ve tabii ki de yanında da küçüğü de hediyeydi.
Hem de dev Batman.
Teşekkür ediyorum. <laughs> Hediye değildi ama bunu da kendime aldım arkadaşlar. Sonra iki tane oyuncağımız kaldı. GOOJITZU arazi aracımız arkadaşlar. Bir de benim favorim Akedo. Kapışmaya hazır mısın? Bence şöyle bir şey yapalım mı? Gel. Son zaten ikisini gelme ihtimalini bilmiyoruz. Hemen şurada kısa bir Akedo kapışması. Kazanan istediğini alır. Bence çok güzel bir challenge.
Bence de.
üç, iki, bir, başla.
Başla.
Ya arkadaşlar.
Şampiyon her yerde şampiyon arkadaşlar. Hem de acılara rağmen.
Tebrik ediyorum. Akedo benim oluyor.
Hayır. Ben ikisini de almayı tercih ediyorum.
Ama kazandı. Harbi kazandı. Bugün bütün challenge'ları da kazandı. Oyuncakları da kazandı. Yeni yıla sen güzel gireceksin. Benim kötü geçecek yeni yılım. Bütün o bugün bugün yaptığımız bütün oyuncaklar hepsi senin oldu. Şimdi bana ne kadar iyi bir dost olduğunu göster ve Batman'imin yanına bana başka bir şey daha hediye et. Ne hediye etmek istiyorsun?
Batman de benim olacak. Ben kazandım.
Hayır. Ama bunu ben kazandım. Bu çıktı bana.
<laughs> Ama tüm challenge'ları ben kazandım.
Hayır. Ama bu benim de. Bu oyun, bu kim kazansa onun. Batman'imi vermem.
Arkadaşlar tüm challenge'ları ben kazandığım için tüm hediyeleri de ben kazandım. Hadi hediyelerimi görelim. Arkadaşlar bugün challenge'lardan kazandığım tüm G P oyuncakları önümüzde ve harika görünüyorlar Buğra.
Bence de harika görünüyorlar. Sahibi çok şanslı.
Bence de hepsini bir tek tek saymak isterim.
Ben başlayayım mı?
Hadi başla.
Bana Akademi yılbaşı hediyesi olarak verebilirsin. Batman'i verebilirsin. GOOJITZU arazi aracını verebilirsin. Smashers'ı artık alırım. Geçen de vermediniz. <laughs> Bugün de mi alamıyorum?
Neyse ben kalan diğer oyuncaklarımı da hemen
Bunu Buğra'ya ver dedi. Ben Türkçe'ye çeviriyorum.
sayıyorum.
Evet. Ver bakalım, çevir bakalım.
Burada Cicciobello'muz var. Burada Magic Mixies'imiz var. Little Life Pets'in kaplumbağası var. Cry Babies'imiz var. Hepsi harika. Ya kıskanıyor musun biraz?
Ama hiçbiri beni değil.
Farkında mısın?
Hiçbir...
Ben Buğra'nın bu ifadesine dayanamıyorum arkadaşlar ve Akedo o kadar çok istedi ki ben de Akedo turnuvası şampiyonu olarak Buraya bunu <laughs> hediye ediyorum.
Sıkıldık artık ya. Videonun onda üçü Akedo şampiyonuyum. Akedo şamp. Neyse ben biraz evde çalışırım. iki bin yirmi üçe Akedo ş- Sen iki bin yirmi iki şampiyonusun. Bu videonun da iki bin yirmi üç şampiyonusu yapmamızı istiyorsanız like atın. Çalışıp geliyor. Tamam, Akedo kapışması.
Aynen.
Bundan sonra kanalda yapıyoruz.
Evet evet bence de çok eğlenceli olur.
Tamam. O zaman seni tebrik ediyorum. Bütün izleyenlerimizin yeni yılını kutluyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.